Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Sm22 kariyer videosuyla beraberiz ve Almanya'da Wolfsburg'la yeni bir başlangıç yapacağız arkadaşlar. Bugün transferlerimizi yapacağız, kadromuzu kuracağız, taktiğimizi belirleyeceğiz ki muhtemelen en son gönderdiğim yenilmezlik taktiğini de burada size kanıtlayacağım. Kariyerde bu taktiği kullanacağım. Güzel, yapılanmalı, ileriye dönük bir kadro kurmaya çalışıp ondan sonra da ligin içinden geçmeye çalışacağım. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. İlk adımı kadro yaparak yapalım. Yani taktiğimizi belirleyelim. Ondan sonra işte hangi oyuncuları satacağız, edeceğiz, onlara karar veririz. Ve sonra da yol alırız. Rasilyon sen buraya gel. Sen sağ beke gel kardeş. Dizilimi falan oyuncuları sonra belirleriz. Şöyle olsun. Luke Bakio sen buraya gel. Ridley Baku sen buraya gel. Baku da sağ bek herhalde. Şu taktik en son size paylaştığım yenilmezlik taktiğiydi herhalde. Bu taktiği bir deneyeceğim. Hem kariyerde de taktiği kanıtlamış olacağız. Hem de yenilmezlik taktiğiydi madem. Bunu uygulayalım ki bize de faydalı olsun ama oyuncu rollerini belirleyelim. Libero kaleci, arka kanat, arka kanat, stoper. Zaten genelde böyle oynuyorum. Buraya herhalde top kazanan orta saha oynadık. Kanat, kanat oynadık. Gelişmiş oyun kurucu, hedef oyuncu. Evet, daha önce de böyle oynadık diye hatırlıyorum ben ama taktik videomuzda böyleydi dizilimimiz. Şöyle tekrar bir göz gezdireyim. Acaba eksik yaptığımız yer var mı? Yok. O zaman hemen bir talimatlara da geçelim. Talimatlarda ne var? Burayı sonradan ayarlarız. Daha dar. Biz genelde hücum futbol oynuyoruz. Burada da hücum oynayalım. Tempo yapalım. Hücum yapacağımız için. Yaratıcılığımız normal olsun. Genel davranışımız, genel oyun bakışımız böyle olsun. Ondan sonrasında pas karışık kanatlardan oynayalım. Yine kanat futbolu oynayalım. Rakip kaleyi yok. Gördüğümüzde vuralım. Oyuna genişlik normal olsun. Savunmada tam saha sert ve yüksek. Tamamen önde basacak şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Taktiğimiz bu şekilde olsun. Şimdi ne yapabiliriz buna? Sistemimizi kurduk.
Şu baş kısmını sıkıcı hale getirmemek için ben satacağım oyuncuları vesaire hepsini bir kendim önce belirleyeceğim arkadaşlar. Kendim kimleri satacağım, kimlere ne yapacağım onları belirledikten sonra tekrar devam edeceğim. Önce bir istemediğim oyuncuları vesaire listeye koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra devam. Transfer listesini bayağı kabarttık. Birçok oyuncumuzu listeye koyduk. 36 milyon bütçemiz var. Yapmak istediğim transferler var. Bunlar da size önerdiğim genç oyunculardan bazılarını alıp bu takıma monte edeceğim. Ki bunların başında Kulüp Brugge forması giyen 16 yaşındaki Mbamba var. Mbamba 9.5'a bırakırlar herhalde Mbamba'yı. Deneyelim şansımızı ama Mbamba'yı bu fiyata alabiliriz. Onun dışında Pablo Gavi, Barcelona'lı oyuncu inşallah gelmek istiyordur. Allah Allah, nerede? Kulüp Barcelona var mı? Yok. Evet, burada Barcelona oyuncu. Tamam. Sıcak baktığına inanıyor. Takımımıza sıcak bakıyor. Bu çok güzel. 11 milyon 15'te, hatta 15,5 verelim, işimizi sağlam alalım, bırakabilsinler. <clears throat> Pablo Gavi'yi de alıyoruz ve sol bek eksiğimiz var şu an acil. Luka Nets'e gideceğiz onun içinde. Borussia Mönchengladbach. Bunu şimdi alacağız ama önüne de bir oyuncu alacağız. Süper. Yedek olacak bizim için. <clears throat> Şu anki bütçeye göre hareket ettim. En azından elimde bir tane olsun. Hiç sol bekim yok. Tamam, çok güzel. Brentford Arnold'u istiyor. Kabul edelim arkadaşlar. 21 milyon euroluk bir teklif. Güzel teklif. Değerin üstüne gelmiş. Abmir Mehmedi. Sheffield'a ver gitsin. Hiç pazarlığa gerek yok. 30 yaşında. Schelliger 26 değerinin üstünde teklif almış mı? Almış. Bir saniye. Schelliger gerekmiyor olarak işaretlemişiz. Gitmen lazım. Kabul etmiyor. Schelliger için başka teklif bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an için orta saha iskeletini oluşturmaya çalışıyorum. Luka Nets reddedildi. Transfer teklifi var. 5.75 1.5 11.5. Al işte.
<clears throat> 12 milyona da yedek sağ bek almak ne kadar doğru onu da bilmiyorum ama almaya çalışacağım. Şu an bir hazırlık maçı var. Hemen bir hazırlık maçı görsün o zaman takım. Bir de kendimizi test etmiş olalım. Daha transferlerimi yapmadığım halde bakalım nasıl bir tepki verecek takım. Forvet için Ricardo Pepi ve Benjamin Sesko vardı aklımda ama bir de Muhammed Ali Cho. Ama elimdeki Emneka var. İsmini de tam telaffuz edemiyorum. Şimdi ikinci ara oyunu alacağım, öyle görürsünüz. Meka mı ne diyorlar artık? Şu oyuncu gerçekten mükemmel duruyor. 22 yaşında. Lucas Emneka mı artık neyse, çok felaket duruyor. Elimde mesela Arnold Vranix var ama genel orta saha kullanmadığım için Aster <clears throat> Vranix'ten çok faydalanmayacağız gibi mi? Aslında Vranix'ten de faydalanabiliriz orta sahada. Waldschmidt, Mbambu 5-0 istiyorum hadi. 5-0'ı istedim ve yaptılar. 5-0 zayıf takıma karşı güzeldi. Acaba çift yönlü değil de genel orta saha denesek olur mu? Oraya bir de elimizde güçlü oyunculardan, yani oyunun yine gelecekteki en iyilerinden bir tanesi var. Elimizde Aster Vranix var. Çift yönlüye teklif vermedik abi. Lukanet. Evet, defansif. Paket indirimini geçti. Dur bakalım, şunları bir teklifleri kabul edelim. Hangileri ise Troyes'e gitsin hadi. Çok düşük para vermişler ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, 3 transferimizi de gerçekleştiriyoruz. Uzun yıllar yapacağız. 12, 650 hepsini istediği parayı vereceğim. Paraya kıyacağım. Pablo Gavi. Ne istiyorsun baba? Sen 22 mi istiyorsun? Al kardeş. Sana 22. Luka Nets. Sen ne istiyorsun kardeş? Al sana 11 lan, sana fazla vereyim. <clears throat> Paradan yana sıkıntımız yok kardeş. Siz yeter ki para isteyin. Şunu yapabilir miyim? Ona bir bakacağım taktiğe de. Acaba yapsak nasıl olur? Çift yönlü yerine rollere değiştirelim. Genel orta saha yapalım. Çünkü elimizde şöyle bir oyuncu var arkadaşlar. Benim daha önce önerdiğim, geçen oyunun önceki serilerinde de kullandığım bir oyuncu Aster Vranix ama taktiği bozmayalım. İşleyen sistemi bozmayalım Vranix için arkadaşlar. Vranix de yedek olur. Yedekten kullanırız ikisine. Belki ileride bir şeyler çalışabiliriz. Onun için şimdi Bir saniye. Luka Netz. Ha, yedek takıma da hiç bakmadık. Burada işimize yarayabilecek oyuncu var mı? Yok. Nets nerede? Luka Netz'i ana takıma bir alalım. Kimin yerini alabiliriz? Bir alakın yerini al gitsin. Şimdi Pablo Gavi Philip'le yer değiştirsin. Waldschmidt kenara gelsin. Luka Netz. Şöyle Rasulyon gelsin oraya. Mbamba da direkt Gavilyon'u dışarı çıkar. Mbamba gelsin. Çift yönlü için kim vardı seçeneklerimizde? Rasilyon'a direkt teklif var. 13 milyon kabul et gitsin. Schalger 25 milyon Spezia gitmiyor. Daha yüksek takımlardan istiyor herhalde. Belik, Bartos, Balik kabul et gitsin. Dur abi, çift yönlü için oyuncumuz yok değil mi? Adı nasıl yazılıyordu ya? Kozlovski. Kozlovski. Çift yönlü için çok güzel bir çocuk ya. Kozlovski. Acaba Kozlovski mi? Bence Kozlovski ya. Allah Allah. Herhalde böyleydi ya. Heh. Resper Kozlovski. 13,5 milyon euroluk bir ödeme yapabilirim Kozlovski için. Çok genç, dinamik bir takım kurma yolunda gidiyoruz. Bakalım. Kozlovski, ha, I olarak yazılacak demek ki. Kozlovski değildi. K olarak yazıldığı zaman sonuç alabiliriz herhalde. Hadi bakalım bir devam edelim. Muhtemelen bir hazırlık maçımız daha olacak. Kozlovski'yi de alırsak takımımız iyice güçlenecek ha. Çok iyi. 21 450. Kozlovski de geldi. Kalecimiz Castellsi 19,5. Çok güzel teklif. Ver gitsin hiç acıma. Onun yerine de şimdi kaleci alacağız mecbur.
Kaleci için Ilyan Melie ve Dean Henderson'a teklif verdik ama Dean Henderson teklifimiz kabul oldu. Biz de Dean Henderson'la sözleşme imzalayacağız. 24 yaşındaki oyuncu, 25 milyon değeri var. Ama bize 37,5 bonservis sözleşmeyle mözleşme derken 40 milyona patladı bize kaleci ama olsun. Atanın tutanın sağlam olacak arkadaşlar. İkinci hazırlık maçımızda Kaiserslautern'i 2-0 yendik ama biraz zorlandık. Golleri son dakikalara doğru bulduk. Gençlerimiz bugün çok etkili performans gösteremedi ama bak reklamsız kullanıyorum. Benim sinirlerimi bozmayın. Evet, şu Bayer Leverkusen'e gitsin. Otovio. Weghorst için teklifler var. En yüksek teklif Dinamo Kiev'den 25,5 Weghorst teklifini de kabul et. Böylelikle kaleci transferimiz de gerçekleşti. Bütçemize şimdi bakacağım. Ona göre hareket edeceğim. 34 milyona çıktı geri, çok güzel. Gabilongo. Kabul et baba. O da gitsin. Şimdi taktiklerimize geri gelelim mi? Kalecimiz Dean Henderson. Dean Henderson kaleye. Şimdi Gavilonga sen gidiyorsun zaten. Yedeklerde bak. Stefan sen kimsin ya? <coughs> Barnov yedek stopere. Franek Stefo. Yedek sağ bekimiz Ridley Baku olacak. Onların yerine Josip Brekalo 11'e girsin şu şekilde. Hala transfere ihtiyacımız var. Bir tane sol stopere çok acil ihtiyacımız var. Sol beke ihtiyacımız var. Ve istediğim tarzda kanada ihtiyacım var. Hala transfer bitmiyor arkadaşlar. Hemen o zaman bu eksik bölgeler içinde bir transferlerimizi yapalım. Ekmeğimize bakalım ondan sonrası için. Schelleger'a teklifler geldi. Zagreb'i kabul etmiyor. Fenerbahçe'nin yüksek teklif. Onlara da vereceğim, kabul etmiyor ama Beşiktaş'ı kabul ediyor. Schelleger Beşiktaş'a 25 milyon euroya hayırlı olsun. Stoper için arkadaşlar 7 milyon euroya bakın. Sözleşmesi bitecek diye 7'ye alabiliyorum. 8 milyon değeri var. Mükemmel bir profil. Sturridge, Sturk onu alacağız. Şöyle 21 450 arkadaşlar. Bu transfer hayırlı olsun. Yedek stoper için yine Samba Sow 9,5 milyonu aldık. 15 400. Samba Sow hayırlı olsun. Kadroya bakacağım. Bir tane stoperimiz vardı ama. Kim diğer stoperimiz?
21 yaşında Laroix. Eğer 13.5'a Bela Keç'i alabilirsem bu stoperi de direkt satış listesine koyup paraya çevireceğim arkadaşlar. Şu senin indirimine var ya. Sözleşme Bela Keş'te geldi arkadaşlar. Dur bir saniye. Bela Keş transferini bitirecek paramız var mı? Var. Pazarlığı yap. Bela Keş 24 750 sar gitsin. Lyrox'u da diğer stoperi de direkt listeye koyacağım arkadaşlar şimdi. Şu Bela Keş transferi de olsun da cash paramız ne kadar kalıyor ona da bakıp hareket edelim. Bela Keş da sözleşmeyi değerlendiriyor. Evet arkadaşlar. Şimdi kanada ihtiyacımız var. Stoperimi satacağım. Ona göre yeni hamlelerimizi yapıp elimizi güçlendirmeye çalışacağız. Transfer listesine ekle, 20,5 milyon değeri var. Yine bir 20'ye falan satsak işimizi görür. Belki de değerinin üstüne teklif gelir. Evet, sol bek için, kanat için tekliflerimizi yaptık ve sonuç bekleyeceğiz şimdi. Red gelen var mı? Yok. Alphonso Davies'e ben test amaçlı 45'i verirsek <laughs> verirler mi diye öyle şansımı denedim arkadaşlar. Benfica Wolfsburg maçı var. Bu maçı oynarız işte. Stark Brooks'un yerine Sov buraya. Arnel Belakeç buraya arkadaşlar. Ondan sonra Nets, Mbabu Bakola. Genç çeksen de satacağız zaten. Hadi gidelim. Dan Anderson, Belakeş, Stark kaç numara giysin? 32 numara giysin. Salmasova'da 41 verelim. Pablo Gavi. Şu maçta artık ön plana çıkmanı istiyorum. Benfica güçlü bir ekip. Bizim için de iyi bir tester olacak. Kendimizi iyi bir test etmiş olacağız takıma karşı. Hadi lan. Oyun üstünlüğü şu an Benfica'da. Bizden daha etkili oynuyorlar ama golü bulur muyuz? Golü bulamadık. Loke bakıyor. Ters kanada atalım onu ikinci ara. Oraya değiştirecek oyuncu da yok. Aster Vranix Kozlowski'nin yerine girsin oyuna.
Waldschmidt de Pablo Gavi'nin yerine orayı bir canlandırmaya çalışsın. Bir tane defansif orta saha eksiğimiz de var. Oraya da bir transfer yapmamız lazım. Benfica'ya ikinci yarı mükemmel oynadık. 13 tane şut çektik. Gol yok. Yavaş yavaş oturacak bu taşlarda arkadaşlar. Gol yemememiz güzel. Gol yemememiz güzel de şu transferleri bir gerçekleştirirsek en son bir tane ya çift yönlü yedek bulacağız ya da defansif orta sahaya yedek bulacağız. Çünkü orada çok eksiğimiz kaldı. Evet, sözleşme diye hemen sözleşmeye bakalım. Kim kabul etmiş? Saracchi ile imzalıyoruz. 10 milyon karşılığında 39.600. Marcelo Saracchi. 45 milyon paramız var. Hepsine yetecek mi? Jeremy Doku 47 300. Tamam, Doku'yu da aldık. Paulinho'yu kaça teklif vermiştik? 13,5. Şu ikisini bir imzalayalım. Paramız kalırsa teklifi boşa vermeyelim. Askıya düşmesin. 13,5'a vermiştik. Paulinho'ya da paramız yetti. 25 300. Acaba dur bir saniye. Taktiğe bir tekrar gelelim de elimizde kanat oyuncuları yeterli olur mu? Şimdi Jeremy Doku, Stefano çıktı. Jeremy Doku sağ kanada geldi diyelim. Sola Josip Brekalo'muz var. 17 milyon euroya da değere sahip Josip Brekalo ama Brekalo mu yoksa teklif verdiğimiz Filo Paulinho mu? Paulinho gelsin. Josip Brekalo'yu satış listesine koyalım. Hem daha uygun almış olacağız hem de benim sistemime daha uygun bir oyuncu olacak. 13 çok düşük teklif. Ya yeterli paramız olmadığı için iptal oldu. Gördüğünüz gibi transfer. Filo Paulinho'ya tekrar teklif verelim. 13,5 karşılığında anlaşmıştık. Saint Etienne'e ver gitsin bunu da. Hadi la.
Tamam, Filo Paulinho da geldi. Çok güzel. Son olarak şuna bakacağım. Bir kiralık mıydı şey? Luke bakıyor, evet. Luke bakıyor. Kiralıktı. Hadi lan Paulinho. Ne sözleşmemiş abi, kabul etmedi bir türlü. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle olacak. Luke Bakio'nun yerine Josip Brekalo ve oraya da Paulinho gelecek. Kanatlarım Paulinho, Jeremy Doku, Gavi, Emre Kozlowski, Mbamba, Ridley, Baku, stoperler, Nets. Nets oraya bir de Saracchi mi gelmişti? Saracchi kimin yanına alacağız? Brooks'un yerine alacağız Saracchi'yi. Brekalo ile yer değiştir. Hatta Alistair Branex'e de yer değiştir. Şu şekilde büyük ihtimalle başlayacağız sezona. Sadece çift yönlü bir orta sahaya yedek ayarlayacağız. Ondan sonra işimize, ekmeğimize bakacağız. Evet. Ligin ilk maçında Leipzig'e konuk olacağız. Kadromuzda tamam. Kayıtta sorun yaşadık, bir saniye hemen. Dean Henderson kalede, sol bek Saracchi, sağ bek Ridley Baku, Bela Keşvestürk, stoperlerimiz Mbamba, Kozlowski orta saha merkezinde, Jeremy Doku, Filo Paulinho kanatlarda, Pablo Gavi forvet arkasında ve forvet Emre bu şekilde çıkacağız. Yedeklere transferlerimiz, yedek forvete Cedric Bakambu'yu aldım. Lukanets'i almıştık biliyorsunuz. Samba Sow'u aldık sol beke de. Böyle bir takım. Brito defansif orta saha yedeği için performansını bildiğim bir oyuncu, kiraladım sadece. Gabriel Angelo da yine kiraladım. Önümüzdeki sezonlarda kadromuza girebilecek oyunculardan bir tanesi. Jeremy Doku 23 numara giysin. Pablo Saracchi 23 giysin. Paulinho 27 giysin. Cedric Bakambu 36. Jeremy Doku da Nicolas Anelka'nın numarasını verelim. Belki ona uğurlu gelir. 39. Bir zamanlar 39 giyiyordu diye hatırlıyorum Nicolas Anelka'yı. <clears throat> Hadi bakalım. İlk maçtaki tepkimiz çok önemli. Bakalım ilk resmi maçımızda nasıl bir performans göstereceğiz ki Leipzig gibi bir takımın deplasmanına gidiyoruz. Aranguiz'le <clears throat> golü 10. dakikada buldu Red Bull Leipzig. Bir şut tek gol. Biz 9 şutta gol bulamadık. Enteresan, maçı biz oynuyoruz. Golü onlar attı.
Acilen bir tepki vermemiz gerekiyor skora. Josip Brekalo, Waldschmidt, Cedric Bakambu. İkinci yarıya böyle başlayacağım. Yani hücum hattımız çok kötü performans gösteriyor. İkinci yarıdaki değişiklik inşallah işe yarar. Ya şuna bakın ya, rakip 2 şut çekmiş Leipzig 80 dakikada kendi sahasında, bizim 20'nin üstünde şutumuz var. 1-1 berabere kalıyoruz. Bu da enteresan. Bir forvet transferi var aklımda. Emnek performansına bu maçta karar verip deneyecektim. Eğer Emnek'i satabilirsem forvet için farklı bir hamle kullanacağım. Bakalım. Evet. <clears throat> Paramız kalmadı. Bu da bize ilaç oldu. En azından tesis falan geliştiririz. Kadromuzu falan da oturttuk. Yeniledik arkadaşlar. Ricardo Pepi de geldi. Sağ bekimiz değişti. Ridley Baku'yu sattım. Pardon. Bir saniye, bir tanesini sattık. İki tane bek var. Ridley Baku kaldı. Diğer Mbambu'yu sattık arkadaşlar ve oraya da Reynolds'ı aldık uygun fiyata. Hem oradan kar ettik ve bakın Reynolds'ın da piyasası bayağı iyi. Potansiyeli çok iyi, 20 yaşında. Neredeyse Ridley Baku'da daha potansiyelli bir oyuncu. Şans vereceğiz arada. Ricardo Pepi'yi aldım forvete. Bundan sonraki inşallah gol makinemiz olacak. Kupada oynattım. Tek maçta golünü attı. Gördüğünüz gibi. Kadromuzun son hali böyle arkadaşlar. Ve artık dilerseniz videomuzun sonuna gelelim. Bundan sonrasında herhalde çıkışa doğru geçeriz diye umuyorum. Bir Pablo Gavi'yi yedeksiz bıraktık. Orada inşallah sıkıntılar yaşamayız. Bu arada oyuncularımıza da artık son teklifler geliyor. Bunları da bütçeye ekleyip tesis geliştirmede kullanacağız. Bu paralar tesisleri vesaire geliştirip üstüne koyacağız inşallah. Lige beraberlikle başladık. Dual Kupası'na galibiyetlerle ilerledik. Bundan sonra inşallah güzel işler yapıp Wolfsburg'u zirveye doğru taşıyacağımıza inanıyorum.
Evet, bence istediğim kadroyu kurabildim. Çok güzel oldu. Geleceğe dönük ciddi bir kadro kurdum ama zaman içinde belki bunları daha farklı takviye ederek daha iyi bir takım haline de geliriz. Biraz bütçe sıkıntısı da yaşadık sonuçta ilk bölüm, ilk kariyer. Ondan sonra yavaş yavaş dünyanın en iyi kadrosunu kurmaya çalışacağım. Wolfsburg'la en iyilerini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.